Öncelikle bizim Kayseri Veteriner Hekimler Odası, Türk Veteriner Hekimler Birliği'ne bağlı 81 vilayetteki bölge ve il odalarının içerisinde de bir tanesidir. 56 tane bizim odamız var. Kayseri Veteriner Hekimler Odası da buraya bağlı olan 600 üyemiz ve bu üyelerin hepsinin özlük hakları, çalışma hakları ile ilgili iş ve işlemleri yapmaktadır. Tabii bizim oda olaraktan esas görevlerimiz bizim istihdamı zorunlu personel dediğimiz kombinalarda, parçalama tesislerinde, yani veteriner hekimlik deyince sadece hayvanın tedavisiyle ilgili bir meslek grubu değil, çiftlikten sofraya kadarki tüm aşamalarda et, süt, yumurta olsun, bunların üretim yerlerinde, pazarlama, satış yerlerinde, depolama yerlerinde, her yerde veteriner hekimlerin kontrolü ve görevleri vardır burada. Tabii hal böyle olunca biz bu yerlerde odamızdan görevlendirdiğimiz ve sözleşmelerini imzaladığımız 120-130 civarında veteriner hekim meslektaşlarımız burada çalışmaktadırlar. Ve her yılda bu sözleşmelerini güncel rakamlar üzerinden odamızdan kayıtlarını alaraktan tekrarlarlar. Tabii biz bu konuda firmalara da ve veteriner hekim yeni mezun olmuş arkadaşlarımıza da birçok iş imkanı sağlamış ve firmalara da yardımcı olmuşuzdur. Bunu da birçok kendi mecralarımızda, sosyal medyada dile getirmişizdir. Tabii bazen firma sahipleri özellikle <clears throat> bir takım kurumlarda veya sosyal mercilerde bunlarla ilgili yayınlar yapıyorlar. İşte bir personel aradıkları ile ilgili. Tabii burada şimdi bizim iş tanımımızda meslek olaraktan veteriner hekim olaraktan geçer. Tabii odayla diyalogları olmadıkları için veya mesleğin kapsamını, mahiyetini bilemedikleri için uygunsuz yazılmış olan durumlar olabiliyor. Şimdi tabii meslektaşlarımız, biz veteriner hekimler sağlığın, tek sağlığın özellikle de veya hayvan sağlığının, hayvanlardan gıdalara bulaşan, hayvanlardan insanlara bulaşan birçok zoonoz hastalıklarında koruyucusuyuz. Tabii ki bizim veteriner hekimlik mesleği üniversitelerde 5 yıllık bir eğitim süreci içerisinden geçer ve aynı zamanda da İngilizce eğitimi veren bizim fakültelerimiz bulunmakta ve 6 yıllık bir eğitim süresi vardır.
Bazen işte eğitim süresini yanlış yazabiliyorlar, böyle yani diyalog olmadığı için veya hekimlik mesleğinin işte kriterlerini düzgün söyleyemiyorlar. Tabi bunlar da bizleri ve aynı zamanda da meslektaşlarımızı üzmüş oluyor. Onun için diyalog halinde olmak, odayla da özellikle Kayseri Veteriner Hekimler Odası'yla da işbirliği içerisinde olunduğu zaman hem iş imkanları daha rahat ve kolay olacak hem de böylesi hoş olmayan durumlarla da karşılaşmamış olacak.